Herkese merhaba. Bugün size bacak egzersizi hareketlerini göstereceğim. İnternette birçok video var. Kafanız karışabilir. Bunlar benim gerçekten en verim aldığım hareketler. Sizinle de paylaşmak istedim. Bunun için ihtiyacımız olan şey lastik. Lastiğiniz yoksa da problem değil. Lastiksiz de çalışabiliriz. Şimdi lastiğimizi bağlıyorum. Biraz sıkı bağlayın. Gevşemesin. Evet, yere yatabiliriz. 15 tekrar yapacağız. Nefes alıp vermeyi unutmayın. Şimdi kısa kısa. Şimdi büyük bir daire çiziyoruz. Açabildiğiniz kadar bacağınızı açın. Lastik olması hareketi daha iyi hissetmeniz anlamında iyi. Evet, şimdi ters yöne. Bacaklarınız biraz yanıyordur diye düşünüyorum. Şimdi çok kısa dinleniyoruz. Dinlenirken bir yandan bandımızı çıkartalım. Asıl favori hareketim geliyor. Normalde kalçanın arka kısmını çalıştırmak çok zor. Bu hem arka bacağınızı çalıştıracak hem arka lobunuzu çalıştıracak. O yüzden çok güzel bir hareket ama kalçanızı hiçbir şekilde oynatmayın. Duruşunuza dikkat edin. Kalçanız sabit, bacağınızı yukarı doğru kaldırıyorsunuz. Zorlanırken nefes veriyoruz. Kaldırabildiğiniz kadar kaldırın. 15 tekrar yapıyoruz. Evet, diğer bacağa geçebiliriz. Diğer bacak için de 15 tekrar yapmayı unutmayın. Sevgiler.